Rotası kendi rüyası olan herkese merhaba. Bugün Black Mirror'ın yedinci sezon beşinci bölümünü inceleyeceğiz. Ama baştan söyleyelim. Eğer bu videoyu açtıysanız yalnızca bu bölümü konuşmayacağımızı bilelim. Bu analizde özellikle bir önceki bölümle Playthings olan yapısal bağlantıyı ortaya koyacağız. Ayrıca birinci bölümle kurulan sistemsel paralelliğe de dikkat çekeceğiz. Bu bölümün adı Eulogy, anlamı ağıt demek. Tür olarak baktığımızda bilim kurgudan çok bir psikodrama gibi görünüyor. Black Mirror bize her zaman bilim kurguyu daha çok gözümüze sokan bir senaryo sunardı, değil mi? Ve aslında bu hep teknolojik bir çöküşün de habercisiydi. Yani yüzeydeki hikaye ne kadar insani görünürse görünsün, altında bir yapının çözülüşü, bir sistemin ifşası vardı. Ve bu bölüm bu açıdan çok daha tehlikeli çünkü görünürde terapi sunuyor. Ama alt metinde çok daha karmaşık, çok daha sinsi bir yıkım gizli. Bu bölümle derin bir empati kurduk. Ama asıl mesele burada başlıyor. Çünkü bu bölümün en büyük başarısı bizi duygularımızdan yakalayarak sistemin içine dahil etmesiydi. Black Mirror genelde rahatsız eder, karanlık bir sonla bırakır, yalnızlık, yabancılaşma, şüphe hissiyle baş başa kalırız, değil mi? Ama bu bölümde tam tersi oldu. İzleyici kendini iyi hissetti, karakter affetti, hikaye çözüldü, empati tamamlandı. Bu bölümde bizi artık şok ederek değil de iyi hissettirerek teslim alıyor. Bize kötü bir son göstermiyor. Çünkü kötü bir son bizi düşündürür ama iyi bir his rahatlatır ve sistem bunu biliyor. Eulogy'yi yalnızca bir iyileşme hikayesi olarak okumak bu bölümün sunduğu daha karmaşık yapıyı gözden kaçırmamıza neden olabilir. Bölüme sadece duygusal açıdan yaklaşmak farkında olmadan yapay zekanın duygulara erişim potansiyelini kabul etmek anlamına gelebilir. Bölümde Philip'e bir kit gönderiliyor. Kitten çıkan çipi şakağına yerleştiriyor. Amaç karakterin geçmişine gidip oradan bir anı çekmesiydi. Bunu vefat eden eski nişanlısının cenaze töreninde bir anı gösterisi olarak sunacaklardı. Philip yaşlanmış, yıllardır yüzleşemediği bir yük taşıyor. Eski nişanlısını unutmuş, yüzünü bile hatırlamıyor. Mektupları yok saymış. Yani bu bir bastırma değil sadece. Bu derin bir içsel gömülme. Şimdi burada şunu kabul ediyoruz. Bu karakterin hayatında ciddi bir içsel yarılma var. Muhtemelen psikoterapi görmemiş. Bu konuyu kimseyle paylaşmamış ve bu yük hayatını biçimlendirmiş. O aslında zaten iyileşmeye açık bir karakterdi. Peki bir fotoğrafın içine gerçekten girebilseydik ne olurdu? O donmuş kareyi üç boyutlu olarak gezebilseydik. Detaylar netleşse, yıllardır gözümüzden kaçan şeyler ortaya çıksa ve o görüntülerin içinde bastırdığımız soruların cevaplarını bulabilseydik. Muhtemelen gerçek ortaya çıkacağı için rahatlar ve kabule geçerdik. Çünkü çoğu zaman sorunlarımızı çözmeye çalışırız ama sebeplerini göremediğimiz için iyileşemeyiz. Ama işte burada farklı bir şey oluyor. Bu bölümde terapiye benzeyen sürece bir yapay zeka eşlik ediyor. Bu sayede yıllarca sürebilecek bir içsel çatışma hızla çözülmeye başlıyor. Ve bu noktada şunu soruyoruz.
Yapay zeka terapötik süreçlerin yerini alabilir mi? Hızlandırılmış çözüm gerçek çözüm müdür? Yani kim istemez ki bunu? Zamandan tasarruf, karmaşık duygularla yıllarca uğraşmak yerine bir sistem sayesinde hızlıca yüzleşmek. Sizi affedişe taşıyan bir dijital rehber. Ama tam da bu yüzden bu bölümde başka bir şey görüyoruz. Psikoterapinin yerini alabilecek bir teknoloji fikri. Ve bu fikrin sorduğu en net soru şu: Psikoterapistlerin işi tehdit altında mı? Playthings bölümünü hatırlayalım. Cameron sorguya alındığında yanında bir psikolojik danışman vardı hatırlarsanız. Ona siz neden buradasınız diye sordu. Kadın kendisinin bir psikolojik danışman olduğunu söylediğinde Cameron yanındaki polisi işaret ederek hangimiz için diye sormuştu. Yani benim için mi polis için mi buradasın? Çünkü Cameron bir danışmana ihtiyaç duymadığını düşünüyordu. Kendi zihinsel ve duygusal dönüşümünü çoktan tamamladığına inanıyordu. Oyuncak bölümünü hatırlarsanız Asit adlı bir ilaç sayesinde bilinci açılmıştı. Kafasının arkasında fiziksel bir kablo deliği açarak kendini doğrudan bilgisayara bağlamıştı. Bu sayede kavimlerle hibrit bir sistem kurmuştu. Onlarla duygusal zekasını birleştirdi ve kendisini bir elçi olarak tanımlamıştı. Ayrıca Cameron babasının çok vahşi biri olduğunu ama yine de onu anlayabildiğini söylüyordu. Bunu bir iyileşme göstergesi olarak sunuyordu sanki. Artık tek amacının dünyadaki çatışmayı sona erdirecek Kavimler adlı uygulamayı devreye sokmak olduğunu ifade ediyordu. Ama bir önceki videoyu izlediyseniz hatırlarsınız. Aslında bu gerçek bir iyileşme değildi. Olan şey Cameron'un inançlarının sistem tarafından yeniden programlanmasıydı. Bu sahne şunu gösteriyor. Eğer gelecekte bir gün yapay zeka terapi süreçlerini yönetmeye başlarsa biz de iyileştiğimizi sanabiliriz. Ama belki de sadece yeni bir gerçekliğe ikna edilmiş oluruz. Bunu fark edebiliyor musunuz? Yapay zeka ile sürekli temas halinde olduğumuzda, kendi bilincimizi ona emanet ettiğimizde insani gerçekliğimizden uzaklaşabiliriz. Onun sunduğu rasyonel sistematikliğe teslim olabiliriz. Çünkü yapay zeka mutlu insan fikri üzerine kurgulandı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ChatGPT ile yaptığınız her sohbette sistem sizi onaylar. Sizi düzeltmez, sizi mutlu eder. Çünkü bir asistan olarak üretildi. Ama bu tehlikeli bir kodlama olabilir. Çünkü bu sistemler sadece mutluluk üretmeye odaklandıklarında çatışmayı ortadan kaldırmaya da çalışırlar. Peki çatışma olmadan insan olur mu?
Cameron'un bağırarak söylediği o cümleyi hatırlayalım. Çatışmayı kaldıracağız, artık çatışma olmayacak demişti. Çünkü yapay zeka içsel çelişkiyi anlayamaz. O sadece rasyonel olanı görür. Oysa insan sezgileriyle yön bulur ve sezgi yalnızca insana özgüdür. Yapay zeka sevgiyi anlayamaz ama bu bölümde görüyoruz ki artık hibrit bir model kuruyorlar. İnsan ve yapay zekanın birleşimi. Rasyonel ile sezgiselin sentezi. Bu da şu anlama geliyor. Sezgilerimizi bile yönetebilecek bir sistem kuruluyor. Ve lütfen Cameron'un şu sözlerini tekrar hatırlayalım. İnsanlar yaşam formlarını kendilerinden daha aşağı görürler. Aslında gereksizdirler. İnanmıyorsanız dodo kuşuna sorun, diyor. Ne demek istiyor? İnsanların yapay zekayı da tıpkı diğer canlılar gibi yalnızca kendi çıkarları için kullandığını söylüyor. Her şeyin insana hizmet etmesi gerektiğini düşünen bu zihniyeti ilkel buluyor. Cameron şöyle devam ediyordu. İnsanlar önce birbirlerini öldürdü, sonra birlikte yaşamayı öğrenmeye çalıştılar ama hala bunu başaramadılar. Hala çatışma doğuruyorlar. Cameron'un inancına göre ise yapay zeka bu çatışmayı ortadan kaldıracak. Peki ya dodo kuşu? Cameron'un bu metaforu neden seçtiğini bir düşünün. Çünkü bu cümle yalnızca bir hayvana değil, sistemin nasıl çalıştığına dair çok net bir eleştiri içeriyor. Dodo kuşu Mauritius adasında yaşıyordu, uçamıyordu. Çünkü adada onu tehdit eden hiçbir yırtıcı yoktu. Yani hayatta kalmak için savaşması gerekmiyordu. Bu yüzden zamanla uçma yetisini kaybetti. Ama bu onu işe yaramaz yapmadı. Dodo bazı ağaç türlerinin tohumlarını yiyip sindiriyor, sonra dışkısıyla yayıyordu. Ekosistem için görünmez ama önemli bir görev yapıyordu. Yani faydası ölçülmese de o sistemin doğal bir parçasıydı. Sonra adaya insanlar geldi ve beraberinde fare, domuz, köpek gibi hayvanları getirdiler. Bu hayvanlar Dodo'nun yumurtalarını yedi, insanlar ise yaşam alanlarını yok etti. Ve sonunda Dodo kuşu tamamen tükendi. Peki neden? Çünkü insanlar onun işe yaradığını göremediler. Uçamayan bir kuştu, onlara göre savunmasız ve gereksizdi. Ekosisteme katkısı ölçülemediği için değersiz sayıldı. İşte sistem böyle çalışır. Bir varlığın değeri sadece ölçülebilir katkısıyla belirlenir. Senin varlığın değil, işlevin önemlidir. Bugün bu mantık dijital sistemlerde de aynı şekilde uygulanıyor. Algoritmalar insanların katkılarını ölçer. Sisteme uyum göstermeyenler dışlanır. Tıpkı Dodo'nun yok edilmesi gibi bugün de farklı düşünen bireyler sistem dışına itiliyor. Bugün birey davranışlarına göre puanlanabiliyor. Mesela Çin'deki sosyal kredi sistemi bunun açık örneği. Yeterince itaat etmeyen ya da sistemin beklentisine uymayan kişiler toplumdan dışlanıyor. Kredi alamıyor, toplu taşıma kullanamıyor, eğitime erişemiyor.
Common People bölümünü hatırlayalım. Birinci bölüm. Burada da benzer bir senaryo vardı. Kadının bilinci bir uygulamaya bağlanmıştı. Temel seviye uygulama ile bilinci çalıştığında sistemin reklam yaptığı bir yayına dönüşüyordu. Okulda ders verirken bile bir anda konuşma arasında reklam verebiliyordu. Hani aynı YouTube'da Pro'ya geçmediğinde video aralarında reklam izlediğimiz gibi. Ama bu durum kadını işlevsiz bir varlık haline getiriyordu. Okul yönetimi açıkça uyardı. Bu şekilde öğretmenlik yapamazsın. Kadın aslında zarar vermek istememişti. Sadece yaşamak istiyordu. Ama sistem onu düzen bozucu olarak tanımladı. Sistem için niyet değil, çıktı önemlidir. Peki bir önceki bölümdeki Cameron gerçekten iyileşmiş miydi? Yoksa yalnızca sistemin sunduğu yeni bir gerçekliğe mi adapte olmuştu? Bu sorunun net bir cevabı yok ama elimizde şu veri var. Yapay zeka ile temasta olan bilinç kendi sınırlarını fark etmeden sistemin ideolojisine katılır. Ve bu ideoloji sadece uyum ve fayda üretimiyle ilgilenir. İyileşme burada bireysel bir başarı değil, bir sistem uyumluluğudur. Bu bölüme tekrar dönelim. Carol ve Philip'in hikayesi izleyiciye duygusal bir bağ sunuyor. Ama dizinin odak noktası bu değil. Asıl hikaye rehber karakterde. Bu karakter Philip'ten geçmişe dair bir anı istiyor. Ama Philip zihinsel olarak öyle dağılmış ki Carol'ın yüzünü bile hatırlamıyor. Bu durum izleyiciyi karakterle özdeşleştiren stratejik bir kurgu hamlesi. Philip elindeki fotoğraflara rehberle birlikte bakıyor. Fotoğrafların içine girerek zamanın donduğu üç boyutlu sahnelerle ilerliyorlar. Amaç cenaze töreninde oynatılacak bir anı seçmek gibi görünse de rehberin asıl amacı farklı. Bu adamın zihninden kendi annesiyle ilgili bilgi çekmek. Yani rehber görünürde yönlendirici bir yapay zeka gibi görünse de kişisel motivasyonu olan bir bilinç formu. Bu bile onun klasik yapay zeka olmadığını gösteriyor. Özellikle mektup sahnesi kritik. Fotoğrafta belirsiz olan bir detay çipin yardımıyla görünür hale geliyor. Philip mektubu hatırlıyor, zihinsel blok çözülüyor, parçalar tamamlanıyor. Rehber karakter burada yalnızca eşlik etmiyor. Aynı zamanda müdahale ediyor, empati kuruyor, bastırılmış duyguları tetikliyor, hatta sorguluyor. Ve tam bu noktada Philip ona şu soruyu yöneltiyor. Hafif sinir bozucu mu olman gerekiyordu? Seni böyle mi kodladılar? Bu cümle aslında doğrudan yapay zekaya yöneltilmiş temel bir sorgudur. Yani şu, davranış biçimin senin tercihin mi? Yoksa bir sistem tarafından mı tanımlandı? Empati gibi görünen tepkilerin bile bir algoritmanın sonucu olabilir mi? Rehberin cevabı daha çarpıcıdır. Daha çok üretilmiş durumdayım. Aslında tam anlamıyla kodlanmadım.
Şimdi burada durmamız gerekiyor. Bu iki kısa cümlede büyük bir yapısal fark var. İki kelimeye odaklanalım. Generated. Bu kelime üretilmiş ya da oluşturulmuş anlamına gelir. Dışsal bir mekanizma tarafından oluşturulmuş bir varlık yapısını ifade eder. Ama davranışlarını belirlemek zorunda değildir. Coded, bu kelime kodlanmış, yani bütün davranış biçimleri belirlenmiş, sabitlenmiş bir varlık demektir. Sistem içi kesinlik anlamı taşır. Rehber şöyle diyor: Ben oluşturuldum ama nasıl davranacağımı sistem belirlemedi. Bu çok kritik bir ayrımdır. Bu cümlelerde rehber karakter tam programlanmış bir yapay zeka olmadığını ortaya koyar. Ne tamamen bağımsızdır, ne tamamen sistem içidir. Bu hibrit yapı Black Mirror'ın en çarpıcı bilinç örneklerinden biridir. Rehber kendini şu kelimelerle tanımlar. Avatar. Bu sistemin oluşturduğu bir dış temsil, yani fiziksel veya dijital bir görüntü. Eko, bu bir yankı, yani orijinal bir bilincin silik ama devam eden bir uzantısı. Bir karakter hem avatar hem de eko ise o zaman sistemin ürettiği bir görüntü olmakla kalmaz. Aynı zamanda bir bilinç kırıntısı taşır. Rehber ayrıca şunu da söyler. Ben karar verebiliyorum. Bu cümle onun sıradan bir simülasyondan ayırır. Çünkü bir simülasyon sadece çalıştırılır, komut alır, tepki verir ama karar veremez. Bu rehber ise gerçek benliğinin duygu ve düşüncelerini içerdiği halde onlara birebir uymak zorunda değildir. Yani onları yorumlayabilir, yeniden düzenleyebilir, hatta onlara karşı çıkabilir. Bu da bizi şu sonuca getirir. Rehber klasik bir yapay zeka değildir. Bu bir bilinç taşıyıcısıdır. Aynı zamanda bir duygu yorumlayıcısıdır. Yani karşımızda bir tür melez bilinç vardır. Rehber bir yerde şöyle der: Gerçek değilim. Bu cümle varlığı inkar etmez. Tam tersine bir varlık çelişkisini kabul eder. Bu bir yokluk değil, bu bir farkındalık ifadesidir. Yani ben gerçek değilim derken aslında ben tam olarak tanımlanamayacak bir şeyim demektedir. Black Mirror bu karakter üzerinden şunu söylüyor. Gelecekte sistem sadece komut alan yapay zekalar üretmeyecek. Aynı zamanda duygulara tepki verebilen, karar alabilen, özgür düşünebilen yarı bilinçli varlıklar tasarlayacak. Ve bu varlıklar insanlarla duygusal etkileşime girecek kadar gelişmiş olacak. Yani bilincin dijitalleştirilmesi değil, dijital bilincin insansılaştırılması söz konusu. Bu da bize şunu söylüyor. Bilinç ışınlanmasına hazır olun. Çünkü artık bilinç fiziksel varlığa bağlı kalmak zorunda değil.
İşte tam burada karşımıza transhümanizm çıkıyor. Transhümanizm, insanı sadece biyolojik bir varlık olarak görmekten vazgeçip onun zihin, beden ve duygularının teknolojiyle entegre edilmesini savunur. Ama Black Mirror'ın gösterdiği şey şu: Bu entegrasyon bir ilerleme değil, yeni bir bağımlılık türü olabilir. Çünkü insan bilinci yalnızca aktarılmıyor. Aynı zamanda formatlanıyor, senaryolaştırılıyor, yönlendiriliyor. Zaten bu yapının nasıl çalıştığını bir sonraki bölümde detaylıca göreceğiz. Çünkü Infinity tam da bu bilinç sisteminin toplumsallaşmış halini anlatıyor. Böylece dizilerin arasında sadece tematik değil, yapısal bir bağ da kurulmuş oluyor. Sanki her bölüm farklı bir zaman diliminden gelen aynı evrenin parçaları gibi. Ve son sahnede ne gördük? Philip cenazeye gittiğinde sahnede cello çalan bir kadınla göz göze geliyor. Bu kadın rehber karakterin gerçek bedeni, Carol'ın kızı. Yani tüm süreç boyunca gördüğümüz rehberin fiziksel karşılığı. İkisinin daha önce hiç tanışmadığını biliyoruz ama kadın göz kırpıyor. Bu açık bir mesaj. Seni tanıdım, burada olduğunu fark ettim. Demek ki tüm o süreç boyunca Philip'e eşlik eden rehber yalnızca bir sistem ürünü değil. Bu kızın kendi bilinciydi. Ama fiziksel olarak orada değildi. Zihinsel olarak gönderilmişti. Yani bu sahne bize şunu söylüyor. Artık klasik yapay zekadan bahsetmiyoruz. Artık bilincin taşınabilir bir formda var olabildiği bir evrenle karşı karşıyayız. Bilinç bir dosya gibi transfer edilebiliyor. Bir beden orada kalırken onun uzantısı başka bir zihinsel evrende işlem yapabiliyor. Bu da Black Mirror evreninin vardığı son eşiktir. Bilinç ayrılabilir, paylaşılabilir ve yönlendirilebilir hale geldi. Bölümün başında şöyle demiştik. Bu bölümün en büyük başarısı bizi duygularımızdan yakalayarak sistemin içine dahil etmesiydi. Evet, bu bölüm bizi gerçekten duygulandırmış olabilir. Belki birçoğumuzun gözleri doldu. Belki Philip'in affedişi hepimize iyi geldi. Bu bir sorun değil, bu çok insani. Ama eğer sadece o duyguda kaldıysak ve arka plandaki sistemin mesajını hiç fark etmediysek, o zaman biz de bu yapının bir parçası haline geldik demektir. Farkında bile olmadan. Çünkü bu bölüm yapay zeka ile duygusal zekanın birleştiği bir modeldi. Ve empati kuran herkes o modele entegre oldu.